Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Elde edilen son bilgilere göre Shiba Inu ile ilgili iki Twitter hesabı, eğer bazı koşullar yerine gelirse 2 milyar adet SHIB token'ı yakacaklarını duyurdu. Bir token'ın yakılması, piyasadaki arzın azalacağı anlamına geldiği için bu haber yatırımcıları heyecanlandırdı. Bir kripto kayıt şirketi olan Bigger Entertainment'ın sahibi Steven Cooper, Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamalarda, 1 milyar adet SHIB token'ı yakacaklarını duyurdu. Bigger Entertainment ödeme olarak Shiba Inu kabul ediyor ve elindeki SHIB'lerin bir kısmını da yakıyor. Ancak Cooper'ın açıklamalarına göre, 1 milyar token'ın yakımı için bir şart bulunuyor. Cooper, 7500 Shiba Inu sahibinin, Bigger Entertainment'ta müzik, ürün, etkinlik biletleri ve NFT satın alırken 5 dolarlık SHIB ödemesi yapması halinde 1 milyar Shiba Inu yakacaklarını ifade etti. Yapılan açıklamalara, Burning Party, 26 Aralık'ta canlı olarak gerçekleşecek, dedi. Bunlara ek olarak Steven Cooper, Aralık ayında 7 milyon SHIB token'ının yakıldığını, yani bu kripto paraların sonsuza kadar dolaşımdan çıkarıldığını ifade etti. Popüler bir Twitter hesabı olan Ask the Doctor da dün yaptığı açıklamalarda iki koşulun yerine getirilmesi halinde 1 milyar adet Shiba Inu token'ı yakılacağını dile getirdi. Yapılan açıklamalara göre ilk olarak SHIB'in Robinhood'a listelenmesini talep eden ve Change.org'da yer alan dilekçenin 1 milyon imzaya ulaşması isteniyor. İkinci olarak ise, Ask the Doctor, tweet'in 25.000 kez retweetlenmesini istiyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.